on iki Aralık bin dokuz yüz on, New York. Ünlü iş adamı Francis Arnold'un kızı Dorothy o gün oldukça heyecanlıydı. Kız kardeşi Marjorie'nin yakın bir zaman sonra vereceği partide ne giyeceğini düşünüyordu. Sabah saatlerinde annesine kıyafet almak için dışarıya çıkacağını bildirdi. Dorothy, annesi Mary'nin beraber alışveriş yapma teklifini reddetti. Eğer uygun bir elbise bulursa onu haberdar edeceğini söyledi ve evi terk etti. Dorothy'nin evden ayrıldığı saat yaklaşık olarak öğlenden önce on bir civarındaydı. Üzerinde yirmi beş otuz dolar arasında bir nakit parası vardı. Yani günümüz parasıyla altı yüz sekiz yüz dolar arasında bir meblağ. Ailesinin verdiği bilgilere göre çantasına bir miktar çikolata atmıştı. yetmiş dokuzuncu caddedeki evinden ayrıldıktan sonra yirmi yedinci caddedeki Park and Tilbert mağazasına kadar yürümüş, yakınlardaki bir kitap evine girmişti. O günden sonra Arnold ailesi Dorothy'yi bir daha görmedi. Bu kayboluş hakkında çıkan bütün dedikoduları, komplo teorilerini ısrarla reddetti. Onlara göre çıkan asılsız haberlerin tek bir nedeni vardı. Ailenin itibarını yerle bir etmek. on iki Aralık günü Dorothy'yi gören isimlerden bazıları Brentano Kitabevi'nin çalışanlarıydı. Dorothy bu mağazadan kısa bir öykü kitabı satın almıştı. Anlatılanlara göre Dorothy o gün gayet nazik davranmış, şüphe çeken hiçbir davranışta bulunmamıştı. Kitap evinin kapısından adımını attığı an karşıdan Gladys adındaki bir dostunun geldiğini gördü. İkili kapı önünde kısa bir sohbet gerçekleştirdi. Ana konu Marjorie'nin yaklaşan sosyete partisiydi. Gladys'in daha sonra bahsedeceği üzere Dorothy gayet iyi bir ruh hali içerisindeydi. Tahminen dört beş dakika süren bu sohbet sonrasında Gladys annesiyle öğle yemeğinde buluşacağını söyleyip Dorothy ile vedalaşmıştı. Hatırladığına göre Dorothy'nin ona söylediği son söz şuydu: Central Park'tan eve doğru yürüyeceğim. Gladys o gün Dorothy'yi iki kez gören tek isimdi. Saat on dört civarında yirmi yedinci caddede yürüyen Dorothy'yi fark etmiş fakat mesafe uzun olduğu için herhangi bir temas kurmadan yoluna devam etmişti. Aynı günün akşam saatlerinde Arnold ailesi malikanesindeki fertlerin içlerini kötü bir his kaplamıştı. Aile akşam yemeğini hep birlikte yerdi. Bu onların sıkı sıkıya bağlı oldukları bir gelenekti. Ancak bu kez bir sandalye boş kalmıştı. Öylece duruyordu. Dorothy'nin haber vermeden böyle bir şey yapması çok zor bir ihtimaldi. Aile hiç vakit kaybetmeden Dorothy'yi tanıyanlarla irtibata geçti. Ancak o gün onu gören, nerede olduğunu bilen hiç kimse bulamadılar.
Bir gün sonra on üç Aralık günü artık yakın dostları Dorothy'nin kaybolduğunu biliyorlardı. Yakın arkadaşlarından Elsie Henry on üç Aralık bin dokuz yüz onun geç saatlerinde Dorothy'nin annesi Mary'den onun eve döndüğü haberini aldı. Halbuki dönen kimse olmamıştı. Dorothy ile konuşmak isteyen Elsie annesinden olumsuz bir cevap almış. Dorothy şu an yatıyor. Başı çok ağrıyormuş. Dinleniyor. Yanıtını aldıktan sonra gitmişti. Bu ne kadar doğruydu? Ya Elsie'nin anlattığı olay bir yalandı ya da Dorothy'nin ailesi bir şeyler gizliyordu. Arnold ailesi kızlarının kayboluşunu haftalarca polisten gizledi. Çünkü bunun utanç verici bir durum olduğunu, altından ailenin ismini rezil edecek bir takım nedenler çıkacağını düşünüyorlardı. Aslında Dorothy daha önce onları rezil edecek davranışlarda bulunmamıştı. Ancak o tarihlerde aile en kötü senaryoyu düşünüyor ve doğal olarak korkuyordu. Polise durumu bildirmemiş olsalar da bir kişiye her şeyi anlatmışlardı. Aile dostu ve avukat olan John Kidd, Dorothy'nin kayboluşunu ilk öğrenenlerden biriydi. Haberi alır almaz hemen Arnold ailesinin malikanesine geldi. Avukat John ilk olarak kızın odasını aradı. Giydiği kıyafetler dışındaki diğer kişisel eşyaları yerli yerindeydi. Masasında posta damgalı kişisel mektuplar, transatlantik seferini içeren iki klasör ve şöminede yakılmış kağıtlar vardı. Tahminen bu kağıtlar dönemin popüler dergisi olan McCullers'a gönderdiği ve olumsuz yanıt aldığı yazılardı. Avukat Kidd sonraki haftalarda birçok hapishaneyi, hastaneyi ve morgu ziyaret etti. Ancak kıza dair hiçbir şey bulamadı. Avukat dişe dokunur hiçbir sonuç elde edememişti. Başarısını kabul etti ve aileye bir dedektif bulmasını önerdi. Aile polise gitmeyi en son çare olarak görüyordu. O yüzden de Pinkerton adındaki dedektiflik bürosunun kapısını çaldı. Dedektifler avukatın yaptığı işin aynısını biraz daha profesyonel şekilde yaptılar. Onlar da civardaki hastaneleri, otelleri, tenha yerleri ve cezaevlerini tek tek dolaştılar. Dorothy'nin yakın dostları, eski kolejindeki sınıf arkadaşları dedektiflerin yakın markajındaydı. Neredeyse elli kişiyi sorguladılar. Ancak biri bile Dorothy'nin kaybolduğu gün ve sonrasında onu hiç görmemişti. Dedektifler günler sonra bir sonuca vardılar. Ellerindeki tek ipucunu değerlendirip mantıklı bir senaryo kurguladılar. Dorothy'nin kayboluşuna dair ellerindeki tek şey transatlantik seferlerini içeren klasörlerdi. Bu klasörler Dorothy'nin bilinmeyen bir adamla Avrupa'ya kaçmış olabileceğini gösteriyordu. Ancak önemli bir sorun vardı. Ajanlar evlilik kayıtlarını incelediklerinde Dorothy'nin adı geçen hiçbir belge bulamadılar. Henüz evlenmemiş olabilirdi. O yüzden en gerçekçi yaklaşım Dorothy'nin sevgilisiyle bir şekilde ülke dışına çıkmış olmasıydı.
Dedektifler daha sonra gemileri araştırmak adına deniz aşırı ülkelere gittiler. Onun fiziksel tanımına uyan birkaç kadın buldular. Ancak Dorothy'yi bulamadılar. Avukat John'un ardından dedektifler de Dorothy'ye ait hiçbir iz bulamayınca aileyi polisle iletişime geçmeleri için ikna etti. Aile tam tamına altı hafta sonra kızlarının kaybolduğunu polislere bildirdi. Bu kayboluşu bir sır olarak saklamak için çok çabalamış olsalar da sonunda gerçekler ortaya çıkmıştı. Dorothy gizemli kayboluşundan önce büyülü bir yaşam sürmüştü. Parfüm ithalatçısı olan ünlü iş adamı Francis Arnold'un dört çocuğundan ikincisi olarak bin sekiz yüz seksen beşte New York'ta doğmuştu. Dayısı A B D Yüksek Mahkemesi eski yargıçlarından Rufus Peckham'dı. Arnold ailesi o dönem New York'ta yaşayan bir insanın erişebileceği en yüksek kademedeydi. Günümüzün Rothschild'ları ve Rockefeller'larıyla aynı seviyedeydiler. Kökleri bin sekiz yüz seksenlere kadar uzanan zengin aileleri konu alan yayınlarda belirgin bir şekilde yer alıyorlardı. Dorothy, Bryn Mawr Koleji'nden mezun olmuştu. Yazarlık konusunda herhangi bir başarısı olmamasına rağmen pes etmemiş, ısrarla bu hayalin peşinden gitmeye devam etmişti. Ancak o, sosyete kızı olarak tanınıyordu. Bu ünvanı aşıp yanına yazarlığını eklemesi çok zordu. Dorothy o gün evden ayrıldığında üzerinde özel yapım mavi bir elbise, siyah kadife bir şapka ve lapis lazuli küpeler vardı. Ayrıca uzun mavi bir palto ve tilki kürkünden yapılmış siyah bir manşon taşıyordu. Elbise alacağı mağaza beşinci caddedeydi. Ancak polis raporlarına göre Dorothy o gün mağazaya gitmeden önce birkaç kez başka sokağa sapmıştı. Dorothy o gün en son burada görülmüştü. beşinci caddedeki kavşakta. Dorothy'nin odasında sonradan ortaya çıkan bir mektup vardı. Kırklı yaşlarında olan George Griscom'un Dorothy'ye yazdığı dostça mektuplar. Dedektifler ya da avukat bu mektupları görmemiş miydi? Ailenin bu mektuplarda bir parmağı olabilir miydi? Mektupların keşfi o ve Griscom arasında düzenli bir mektuplaşma hali olduğunu ortaya çıkardı. Muhtemelen bu ilişki ebeveynleri tarafından onaylanmamıştı. İkili kolejde tanışmıştı. Hatta Dorothy bir keresinde Griscom'la buluşabilmek için ailesine üniversiteden bir arkadaşın yanına gideceğini söyleyerek onları kandırmıştı. Aile bu yalanı çok daha sonra öğrendi. Kızlarının Boston'daki bir otelde Griscom'la bir hafta geçirmek için bazı mücevherleri sattığını biliyorlardı. Ekipler Arnold ailesine bu olayı kamuoyuyla paylaşmanın yararlı olacağını anlattılar. Kayboluşundan altı hafta sonra baba Francis, kızının öldürüldüğüne inandığını belirten bir ilan verdi. Halbuki New York Polis Departmanı onun hala hayatta olduğunu düşünüyordu.
Francis Arnold, "Kızımın öldürüldüğünü düşünüyorum. Hatta neredeyse eminim. Bugünden sonra dünyadaki her bir dolarımı onun ölümünün intikamını almak için harcayacağım." Francis, kızının Central Park'ta öldürüldüğüne inandığını, bedeninin oraya rezervuara atıldığını söylüyordu. Ne avukat, ne dedektifler, ne de polis Dorothy'ye dair hiçbir şey bulamamışken Francis'in bu açıklamaları kafa karıştırıcıydı. Bildiği bir şeyler mi vardı? Yoksa ona ulaşan birileri mi olmuştu? Polisler babanın bu iddialarını hemen reddettiler. Çünkü kızın kaybolduğu gün New York'ta hava eksi altı dereceydi. Bu da suların donmuş olduğu anlamına geliyordu. Her şeye rağmen havalar ısındığında New York polisi burada arama yaptı. Ancak eli boş döndüler. Aileye imkanları dahilinde ne kadar çok basın toplantısı düzenleyebiliyorlarsa o kadar çok basın toplantısı düzenlemeleri söylenmişti. Ekip bunun çok yararı olacağını düşünüyordu. Bir basın toplantısında baba Francis olay hakkında bilgi verene günümüz parasıyla yaklaşık yirmi yedi bin dolar ödül verileceğini açıklamıştı. Aynı gün kendisine "Kızınızın hayatta olduğunu düşünüyor musunuz? Genç bir erkekle kaçmış olabilir mi?" sorusuna şu yanıtı vermişti. Hayatta olup olmadığını bilmiyoruz. Onun mutlu olduğunu görmek beni mutlu ederdi. Ailemize yakışır bir erkekle, iyi bir işe, iyi bir konuma sahip bir erkekle ilişki yaşamasını onaylardım. Ancak mesleği olmayan, onunla zaman geçiren birini asla istemezdim. Anne Mary'nin sağlık durumu iyi değildi. Polisler her yerde kızını arıyorken o şehir dışındaki yazlığında dinlenmeye çekilmişti. Dediğine göre New York'taki evinde kızının bulunmasını beklemek ona bir işkence gibi geliyordu. O yüzden kentten ayrılmayı tercih etmişti. Basın bu duruma saygı gösterdi ve Mary ile iletişime geçmediler. Arnold ailesi toplamda iki kez fidye notu aldı. Dorothy'nin ellerinde olduğunu iddia eden kişiler dönemin parasıyla beş bin dolar istiyorlardı. Daha sonra bunun bir aldatmacı olduğu anlaşıldı. Olayın New York'un her köşesinde konuşulmaya başlanması pek uzun sürmemişti. Tıpkı Anastasia Nikolayevna Romanova olayında olduğu gibi birçok kadın ben Dorothy'yim diyerek ortaya çıktı. Hepsi de Dorothy'nin mirasına konmak isteyen birer sahtekardı. Komplo teorileri bir orman yangını gibi yayılıyordu. Bazıları onun yayıncılar tarafından sürekli reddedilmekten bıktığını, bu yüzden kaçtığını ya da intihar ettiğini öne sürdü. Arnold ailesine yakın isimler Dorothy'nin yaşadığı ilişki düşünüldüğünde intiharın mantıklı seçenek olabileceğini düşünüyorlardı.
Bir başka teoride ise Dorothy Griscom'dan hamile kalmış ve gizli bir yerde kürtaj yaptırdığı sırada hayatını kaybetmişti. Bu düşünce gayri resmi yeraltı kliniği işleten bir doktor tarafından da desteklenmişti. Doktor, Dorothy'nin cerrahi bir komplikasyon nedeniyle öldüğünü iddia ediyordu. Doktor Lutz ise bu tür kliniklere giden kadınların bir şekilde durumları kötüleştiğinde hayati riskleri olduğunda yakıldıklarını iddia etmişti. Klinik sahipleri yasaların devreye gireceği anlarda bu tür riskleri göze alamıyordu. Daha sonra Pittsburgh'de yaşayan bir avukat, Dorothy'nin yerel bir sanatoryumda yattığına dair bir ipucu bulduğunu açıkladı. Avukat ve dedektifler hemen sanatoryuma gittiler. Ancak onu bulamadılar. Aile kızlarının Griscom'la aynı otelde kaldığını öğrenince bu ilişkiyi yasaklamıştı. Ancak ailesinin onayı olmamasına rağmen Dorothy onunla yazışmaya devam etti. İkili Kasım ayının başlarında Griscom ailesiyle birlikte tatile çıkmadan kısa bir zaman önce görüşmüştü ve bu görüşme son görüşmeleri olmuştu. Dorothy kaybolduğu sırada Griscom İtalya'da Floransa'daydı. Aile Dorothy'nin kayboluşundan dört gün sonra ona bir telgraf göndermiş ve bilgi istemişti. Griscom, Dorothy'nin kayboluşu hakkında bilgisi olmadığını, şu an nerede olduğunu bilmediğini söylemişti. Bir ay sonra Dorothy'nin annesi Mary ve erkek kardeşi John, Griscom'u sorgulamak adına İtalya'ya gitti. Bir otel odasında gerçekleşen görüşmede Griscom aynı şeyleri söylemeye devam etti. Bu olay hakkında hiçbir bilgim yok. Aile Griscom'dan mektupları vermesini istedi. Ancak o hepsini yaktığını anlattı. Griscom Şubat ayında ülkesine döndüğünde basına şunları söyleyecekti. Aileler onay verirse Dorothy bulunduğu an onunla evlenmek istiyorum. Bu olayda parmağım yok. Aile ya da basın ne biliyorsa ben de o kadarını biliyorum. Anne Mary ise böyle bir şeyin asla olmayacağını söylüyordu. Bir ay sonra Griscom'un kaldığı otelde çalışan görevliler çok çarpıcı bir açıklama yaptılar. Griscom burada konakladığı sırada örtü ve peçe takan bir kadınla görüştü. Kadının fiziği Dorothy'ye benziyordu. Aralarında ciddi bir konuşma geçti. Kadın tedirgin gibi görünüyordu. Griscom ülkesine döndükten hemen sonra dönemin en prestijli gazetelerine Dorothy'nin eve dönmesi için ilanlar verdi. Binlerce dolar harcadı. Griscom otelde görüştüğü peçeli kadın hakkında konuşmayı reddetmişti. Avrupalı muhabirlerin yaptığı araştırmalar bazı sonuçlar vermişti ve bunlar oldukça ilginçti. Peçeli kadın anne Mary'di. Tanımamak için olabildiğince örtünmüş ve birçok kez Griscom'la iletişime geçmişti. Belki de yazlıkta olduğu yalanını söyleyip kızını bulmak adına birçok kez Avrupa'ya gitmişti. Griscom'la görüştükleri zaten biliniyordu. Ama bu belki de birçok kez olmuştu.
bin dokuz yüz on birin Şubat ayında Frances Arnold'a üzerinde "Ben güvendeyim" yazan bir mektup geldi. New York'taki bir postaneden gönderilmişti. Dorothy'nin imzasını taşıyordu. Francis yazıyı kızının el yazısı olarak tanımladı. Ancak muhtemelen bu mektup Dorothy'nin el yazısı örnekleri olan gazetelerden kopyalanmıştı. Dorothy belki de buzlu bir kaldırımda kayıp beyin sarsıntısı geçirmişti. Ancak hiçbir hastanede kaydı yoktu. Ona uyan hiçbir hastane kaydı yoktu. Kaçırılmış olma ihtimali neydi? Gündüz vakti işlek caddelerde yürüdüğü için bu ihtimalin üzerinde pek durulmuyordu. Cinayet şüphesi de vardı. Kayboluşunun üzerinden altı yıl geçtikten sonra Edward Glenn Norris adındaki bir mahkum Dorothy'ye çok benzer birinin gömülmesine yardım ettiğini iddia etti. Ona göre Griscom kiralık bir katil tutmuştu. Ancak Edward'ın verdiği adrese giden polisler hiçbir şey bulamadılar. Edward, Dorothy'nin kayboluşundan beş yıl sonra bir gasp girişimi nedeniyle hapse girmişti. Görünen o ki cezasında indirim yapılması için kafasından bir şeyler uydurmuştu. Bir başka iddiaya göre Dorothy o gün bir gemiye binmiş ve sevdiği adamla evlenmesine izin vermeyen ailesi yüzünden intihar etmişti. Kaybolduğu günlerde hiçbir gemi kayıp yolcu bildirmemişti. Ancak yolcu listesi tutmayan birçok tekne vardı. Yıllar sonra bile olay hakkında birçok ihbar geliyordu. Arnold ailesi hala kendisini Dorothy olarak tanıtan bir isimden mektuplar alıyordu. Nisan bin dokuz yüz yirmi birde Arnold ailesi kızlarını bulmak için yüz bin dolardan fazla para harcamıştı. Aynı yıl polis departmanından şok edici bir açıklama geldi. Dava çözüldü. Kayıp İnsanlar Bürosu Başkanı John basına şunları söylemişti. Söyleyebileceğim tek bir şey var. Departman olayı çözdü. Dorothy Arnold artık kayıp kişiler listesinde yer almıyor. Polisler onun öldüğünü artık kesin olarak emindiler. Ama neden? Ekipler başka hiçbir açıklama yapmadılar. Bedenini bulup bulmadıkları bile bir muammaydı. Departmanın elinde çok sayıda mektup vardı. Mektuplar ipuçlarını içeriyordu ve polisleri belli bir bölgeye yönlendiriyordu. Ancak bir şey oldu ve dava kapandı. Arnold ailesi avukatı dava çözüldü söylemini şiddetle reddetti. Aile ve polis arasında ilginç bir fikir ayrımı vardı. Bu da birçok spekülasyonun doğmasına neden oluyordu. Baba Francis, çok sevdiğim kızımın şu an büyük annesinin mezarında onun yanında yatıyor olmasını bile isterdim. Çünkü bu gerilim, bu belirsizlik çok kötü. Bunu yaşamaktansa kötü dahi olsa bir sonuca ulaşılsın isterdim.
Kayıp varis yirminci yüzyılın en büyük gizemlerinden birisi olmuştu. Onun hakkındaki en net bilgi ona yakın insan tarafından doğrulanan kaybolduğu gün çok mutlu olduğu bilgisi. Bu da intihar ya da evden kaçma ihtimallerinin düşük olduğuna işaret ediyor. İntihar etme eğilimindeki insanlar genellikle depresif görünürler. Dorothy ise insanlarla sürekli şakalaşan, iyi bir mizah anlayışı olan ve de kız kardeşinin vereceği parti için heyecanlı bir bekleyişe girmiş biriydi. Frances Arnold bin dokuz yüz yirmi ikide hayatını kaybetti. Ondan altı yıl sonra eşi Mary dünyaya gözlerini yumdu. İkisi de o güne dek kızlarının ölmüş olduğunu kabul etmişti. O yüzden de son yıllarda onu aramayı bırakmışlardı.
Videoyu beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.